Herkese merhaba, ben Seyyit Vatra. İslamiyet. Dinimizde birçok peygamber gelip geçmiştir. Çok az bilinen Danyal peygamberin kabri Türkiye sınırları içerisinde Mersin'in Tarsus ilçesindedir. İslam dininde birçok peygamberin ismi Kuran'ı Kerim'de geçmekte. Peki Danyal peygamber kimdir? Yahudilik, Hristiyanlık, İslam ve Bahalilik tarafından peygamber olarak kabul edilen, Kur'an'da ismi geçmeyen ancak İslami eserlerde bahsedilen peygamberlerden biri olan Danyal peygamber, Babil Kralı 2. Nabukadnezar zamanında yaşamış, Yahudileri Babil esaretinden ilmi ve kehanetleriyle kurtarmış bir peygamberdir. İslam'daki inanca göre Danyal peygamber Hızkılül Askar peygamber oğullarından Süleyman Davut'un soyundandır. Hazreti Danyal'ın Resul olmayan bir nebi oluşu 4. İslam halifesi H.z Ali tarafından Danyal peygamber hakkında o Resul olmayan bir nebidir denmiştir. Milattan önce 586 yılında Babil Kralı Buhtunnasır'ın diğer adıyla Nabukadnezar'ın Kudüs'ü işgal ettikten sonra yaklaşık 40 bin Yahudi'yi Babil'e sürgün edildiği sırada Yahudi ailelerin çocuklarının birçoğu devşirilir ve Babil'deki kumandanlara köle olarak dağıtılmıştır. Bunların arasında Danyal peygamber de bulunmaktadır. Babil halkı Nabukadnezar'a başvurarak şöyle derler: İsrailoğullarından esir edilen şu çocukları bize vermeni senden istemiştik. Sen de onları bize vermiştin. Vallahi onlar bizim yanımızda olduğundan beri kadınlarımızın bizi tanımadıklarını, onlarla ilgilendiklerini ve yüzlerini onlara çevirdiklerini görüyoruz. O çocukları ya bizim aramızdan çıkar ya da onları öldür der. Bu çocukların bir kısmı öldürülür. Fakat aralarında Danyal peygamber ve 3 arkadaşı 12-13 yaşlarında olduğu için öldürülmemiştir. Yetişkin çağına geldiğinde kral Danyal'ı öldürmek ister ve onu 2 adet aslanın olduğu bir mağaraya atar. Fakat aslanlar onu yemeyip ona ilgi göstermişler ve evcil hayvan gibi davranmışlardır. Bir süre sonra Hazreti Danyal ve 3 arkadaşı Babil kralı Nabukadnezar katında itibar kazanmıştır. Bir rüyayı bilmek ve yorumlamakla kazanılmıştır. Bu rüya ve yorumu çok uzundur. Videonun süresini uzatmamak için anlatmıyorum. İnternetten bakabilirsiniz. İtibar kazandıktan sonra Danyal peygamber Tarsus'ta yoğun bir kıtlığın yaşandığı dönemde şehre davet edilir. Danyal peygamberin gelmesiyle şehirde bolluk ve bereket olmuştur. Bu nedenle Danyal peygamber Babil'e geri gönderilmemiş, ölünce de şimdiki yerine Tarsus'ta Makam Camisi'nin bulunduğu yere gömülmüştür. Hazreti Danyal'ın kabri iki kez keşfedilmiştir. İkinci İslam halifesi Hazreti Ömer'in 17. Hicri yılında Tarsus'u ele geçirmesinden sonra sandık gibi bir yapı bulunmuştur. Tarsus halkına bu sandık nedir diye sorulduğunda halkın cevabı her şeyimizi alın fakat bu sandığa dokunmayın, açmayın demişlerdir. Tarsusluların atalarından ve dedelerinden kalan bu sandık hakkında o sandığın içinde ne olduğuna dair bir bilgi veya başka bir şey yoktur. Bildikleri tek şey orada ne varsa Tarsus'un bereketidir. O burada olduğu için Tarsus toprakları yılda 3 kez ürün verir derler. Merak üzerine sandık açılır ve yere doğru inen bir mahzen vardır. Mahzenin içinde havuz gibi bir taş yapı bulurlar. Yapının içinde altın iplikli kefene sarılı bir naaş bulunur. Normal insan boyutundan uzun olan naaşın sadece burnu ölçüldüğünde bir karıştan fazla olduğu görülmüştür. Sağ elinde bir yüzük bulunur. Yüzüğün üstünde ortada bir insan, sağ ve solunda 2 adet aslan vardır. Bu aslanın biri dişi, diğeri erkektir. Bu yüzük Danyal'ın sembolüdür. Zamanında çocukken Kudüs'ten Babil'e sürgün edildiğinde kral onu mağarada 2 adet aslanın bulunduğu mağaraya atmıştır. Fakat aslanların onu yemediği, aslanlar ile hemhal olan adam diye meşhur olmuştur. Ve bu yüzük onun mührü olmuştur. Yüzük naaşın üzerinde bulunduğunda bulan kişiler tarafından merak edilir ve yüzük Medine'ye gönderilir. Kim olduğu hakkında Hazreti Ali'ye sorulur. Hazreti Ali bu kişi Danyal peygamber olduğunu söylemiştir. Bunun üzerine Hazreti Ali Danyal peygamberin bulunan mezarına Yahudiler tarafından çok önem verildiği, bulunursa naaşın kaçırılma ihtimali olduğunu, kimsenin bulamayacağı şekilde saklanmasını söyler. Bunun ardından mezar ulaşılmaz şekilde kapatılır. Yeri bulunmasın diye üzerinden bir nehrin çayı kabrin üzerinden geçirilmiştir. İkinci kez kabrin keşfedilmesi ise günümüze çok yakındır. Yakın zamanda Tarsus Belediye Başkanı Makam Camisi'nin avlusuna tuvalet yapılmasını ister. Bazı hocalar tarafından başkan uyarılır. Bu caminin altında Hazreti Danyal peygamberin naaşı olabilir denmesine rağmen başkan uyarılara kulak asmaz ve tuvaleti yaptırır. Açıldığı günün ardından Danyal peygamber başkanın rüyasına girer ve şöyle der: "Sen beni pisliğin içinde, kötü kokunun içinde bıraktın" der. Başkan bu rüyayı gördüğü gecenin sabahında onu uyaran hocanın yanına gider ve olanı anlatır. Bu olay ardından tuvalet hemen yıkılır ve caminin avlusunda kazı yapmak için gerekli izinleri aldıktan sonra keşif kazısı başlatılır. İlk birkaç metre kazıldığında taştan kubbeler ve su kemerleri keşfedilir. Daha derine indiklerinde yerin 13 metre altında Danyal peygamberin kabrine ulaşılır. İki işçi taştan kabri kırmak için kazma vurur. Fakat anında bayılırlar. İkinci kez denendiğinde ise aynı durumla karşılaşınca mezara dokunmama kararı verilir. Naaşa ulaşılamayınca üzerine 1 metre toprak daha konularak kabir muhafaza edilmiştir. Caminin avlusuna tuvalet yapma icraatıyla bu peygamber ikinci kez keşfedilmiş ve Mersin'in Tarsus ilçesinde Makam Camii'nde kabri sergilenmektedir. Buna benzer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.